Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Samsung Galaxy A yedi tablet kurulumu yapıyoruz. Açalım tabletimizi. Şöyle. Durun bir dakika. Şimdi böyle hoş geldiniz diyor. Buradan başlangıç diyorum. Buradan hepsini seçip kabul et diyorum. Buradan manuel olarak ayarla. Tamam diyorum. Arkadaşlar ben bir fiil yazıp geliyorum. Şimdi burada tabletiniz hazırlanıyor. Bu işlem birkaç dakika sürebilir. Ben şimdi dondurup geliyorum. Şimdi burada Google hesabı açmamız lazım. Ama ben at, e, yapmak istemiyorum. Için atlaya basma, atlaya diyoruz. Buradan atla diyoruz yine. Şimdi buradan uygulama verileri kopla, kopyalayın diyor. E, ben kopyalamak istemiyorum. Tam format diyorum. Kopyalama diyoruz. Yine bilgiler kontrol ediliyor arkadaşlar. Yine buradan atla diyoruz. Atla. Buradan en altı gelip kabul et. Buradan yine atla diyorum. Yine de atlansın mı diyoruz. Buradan tamam diyorum. Tabletiniz hazırlanıyor. Uzun sürmemesi için arkadaşlar burada ben dondurup donduruyorum. Zaten ekran geldi. Buradan e-postamı yazmam lazım. Arkadaşlar burada dondurup geliyorum ben. Hemen. Şimdi burada Samsung servisi yasal bilgileri. Buradan tümünü kabul ediyorum diyoruz. Samsung servis izinleri kabul et diyoruz. E burada karanlık mı istiyorsunuz? Aydınlık mı istiyorsunuz? Onu seçebilirsiniz. Ben aydınlık istiyorum. İleri diyoruz yine. Şimdi lütfen bekleyin diyor. Bekleyelim. Önlen uygulamaları al diyor. Şimdi buradan isterseniz buradan işte bunları yüklemenize gerek yok. Buradan sonraki diyorum. Her şey tamam. Tabletimiz kuruldu. Bitir diyoruz. Ee, şimdi ben burada dondurayım. He, dondurmaya gerek kalmadı. Bu ne? Devam et diyorum. Ama tablet geldi. Yok kurma. Çıkayım şuradan bir. Ve Hı. Kur. Ve arkadaşlar, Samsung Samsung Galaxy A yedi tabletimiz hazır. Bay bay.